Koş koş Poyraz koş koş. Anneyi çağıralım. Koş koş koş.
Poyraz ne oluyor ya? Poyraz ne oldu?
Şş, bana bak. Balkonda siyah ufak bir ördek var.
Balkona ördek mi girmiş?
Evet bak bak Poyraz'a bak Poyraz'a.
Ay anneciğim. Ay şimdi üşümüştür balkonda Poyraz. Bu ördek içeri mi alalım onu? Dur bir dakika dur ben de bakayım dur.
Bak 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 bak.
Bakayım. Aa siyah bir tane ördek. Ay bu ne üşümüş donmuş burada, içeri alalım onu. Bu ördek ne yapıyor ya? Poyraz gel gel.
Elif kapat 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 kapat.
Bir dakika gel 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 Poyraz gel.
Dur camı açayım gitsin.
Camı açalım da uçsun gitsin bu ördek.
Evet evet evet. Dur, bu ne ya?
Hadi hadi uçsun gitsin.
Bu ne ya?
Ay gitsin gitsin gitsin.
Ay.
Ay baksana şuna ya. Ay çok da tatlı. Eve mi alsaydık ne yapsaydık acaba bilmiyorum ki.
Alayım içeri. Gagadan tutup getireyim.
Aa, ay üşümüş. Hadi içeri alalım içeri alalım.
Şu.
Gel buraya gel sen çok Gel gel Poyraz çağır.
Gel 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 gel.
Gel. Ay zıplaya zıplaya geliyor bir de.
Gülü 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 gülü.
Gel ördek gel tatlı ördek gel. Aa!
<laughs>
Ördeğin ağzını niye çekiyorsun Poyraz Ali? Günah anneciğim. Ay çok sevimliymiş. Gel gel gel. Ay donmuş donmuş.
Aa, ne kadar tatlı bir şey bu ne?
Hadi kapıyı da kapat kapıyı da kapatın. Donmuş bu ördek. Gel bakalım sevimli ördek gel. Gel seni şeye götürelim salona götürelim. Gel gel gel. Acıkmıştır şimdi. Ay, ay ördeğe bak.
Bu ne?
Gel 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 gel. Ördeği salona alalım. Bu ördek bir şeyler istiyor.
Koş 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 koş.
Hadi gel masaya oturtalım. Gel gel gel.
Buraya
Hadi yiyecek bir şeyler verelim bu ördek.
gel.
Donmuş donmuş. Ne vereceğiz peki? Ne vereceğiz bu ördeğe?
Otur otur burada bak bal var, pekmez var. Hepsini yedirelim.
Ay bu ördeğe baksana çok tatlı. Poyraz sen niye küstün?
Yer mi?
Ama Poyraz küstü.
Yer mi? Hangisini yiyeceksin?
Bence yer. Hangisini? Bal mı?
Dur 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 dur.
Fındık kreması mı? Pekmez mi? Hangisi ördek? Pekmezi seçti, üşümüş. Yok fındık kremasını aldı bu defa, acıkmış.
Çık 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 verelim çık.
Hadi bir tane kaşık ver bakalım. Yiyecek mi acaba? Fındık kremasından. Ay bu ördek çok üşümüş baksana. Hadi ver bakalım bir kaşık.
Ya bana bak.
Çok acıkmış.
Yazık günah ya. Vermeyeyim ya.
Yazık günah mı? Ördeği de yazık günah ya. Aa, baksana ördeği düşünmüyor. Yazık günah diyor.
Ah.
Ac- acıkmış acıkmış.
Bak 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 bak.
Heh, ver bakalım ağzından şimdi.
Buna karşı da yiyecek bu ha.
Ay çok acıkmış. Baksana şuna. Aa bak bak diyor.
Aa yedi. Bu doymadı herhalde.
Doymadı, bir tane daha istiyor bak.
Ne vereyim? Bu sefer pekmez mi bal mı?
Bu defa da pekmez. Bu defa da pekmez ver pekmez.
Bak bak diyor bir şey diyor ama anlamadım ya.
Ne istiyorsun? Aa onu beğendi, onu istiyor yine.
Dur dur onu vereyim dur.
Baksana fındık kremasını beğendi Poyraz.
Tamam dur bunu vereyim dur.
Poyraz'ın fındık kremasını yiyor.
Dur dur onu vereyim dur tamam.
Ne yapacaksın? Hii, gizlice pekmez verecek.
Onu istiyor da.
Fındık kreması yerine.
Hayır.
Eyvah eyvah bakalım onu beğenecek mi? O buna şimdi enerji falan vermesin mi? Enerji patlaması yaşayacak şimdi.
Yok canım ne olacak sanki?
Eyvah eyvah kocaman dolu bir kaşık pekmez geliyor ördek.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Bakalım ördek bunu yiyecek mi? He? Yiyor galiba. Bakalım. Evet. Hii, yedi.
Aa yedi.
Kocaman kaşığı yedi. Çok beğendi galiba. Beğenmiş baksana.
Aa, bu ördeğe birdenbire enerji geldi.
Aha.
Eyvah Elif. Aa, bir şey söyleyeceğim ya.
Yanlış yere gidiyor bu.
Bu ördek ne yapıyor?
Sana, sana pekmez verme dedim değil mi?
Ne yapıyorsun sen? Enerji geldi buna.
Gel yürü yürü yürü.
Poyraz koş Poyraz, ördek geliyor Poyraz.
Koş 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 koş.
Ördeğe enerji geldi Poyraz Ali, koş koş koş. Baksana şuna ya. Ya kim bu ördek ya? Bir şey soracağım. Elif'i de markete yolladık. Elif daha gelmedi. Eve girince bu ördeği gördüm, şok olacak Elif gerçekten. Ne yapalım bu ördeği? Hadi gel. Gel gel gel. Ay durmuyor.
Aha.
Yerinde de durmuyor. Eyvah, çok enerji geldi buna. Yok yok, yerinde durmuyor bu, baksana. Enerji aldı baksana. Evi karıştıracak şimdi. Şunun tipine bak ya.
Ben camı açayım çıksın gitsin ya.
Camı açalım da gönderelim bunu. Hani nereden geldiyse. Karnını da doyurduk zaten. Balkona mı göndersek, ne yapsak acaba bunu? Aa, şunun tipine bak ya. Bir şey söyleyeceğim. Gel gel balkona, hadi balkona gidiyoruz, yürü yürü.
Açayım camı.
Balkona gidiyoruz, aç aç aç.
Aha.
Aa, kendini yere attı ördek. Poyraz, Poyraz abla nerede? Ablayı çağırmamız lazım bir an önce. Nerede Elif, nerede? Hani abla nerede? Poyraz. Bu ördek oğlum, ördek baksana şuna. Hadi al şunu.
Ya dur ya, ben bu ördekle uğraşamam ya, dur ya.
Götür şunu, götür, gerçekten götür.
Dur ya.
Hadi ördek. Ay, ördek. Ördek gidiyor, eyvah eyvah. Ördekten kurtuluyoruz. Ay bak bak diyor bu ördek.
At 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 atma atma, aç uçsun gitsin.
Günah günah, atmayalım günah.
Atmayalım mı? Ne yapalım?
Atmayalım günah, baksana. Neyse gel bir aklı başına gelsin de önce. Gel gel bir atalım önce balkona. Heh, at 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 at. Bir aklı başına gelsin. At şu ördeği, at at at.
Aldığımız gibi aldığımız yere geri bırakıyoruz.
Hadi bakalım.
Bak bak bak.
Heh. Ay ağlıyor galiba ördek.
Kapat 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 kapat. Kapat.
Aa, baksana. Ay ağlıyor.
Hava soğuk acaba onda mı?
Ağlıyor, hava soğuk, içeri alalım.
O zaman İlker Hanım bu gece buradasın ya.
Bence de, hadi gel Elif'in yatağına koyalım onu. Tamam tamam gel gel gel. Tamam gel. Hadi gel. Tamam gel gel gel. Hadi kucağına al. Kucağına al ördeği ördeği.
Yok yok yok, ben bunu kucağıma almam.
Hadi hadi ördeği kucağına al da yatağa götür gel, günah ya.
Git git git.
Donmuş. Ay buz gibi olmuş.
Kapat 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 kapat.
Hadi gel gel gel. Gel Elif'in yatağı senin olsun bugün, gel.
Kapat.
Gel bakalım gel.
Evet.
Yat bakalım. Yat yat yat. Ay çok tatlı bir ördek. Uykusu gelmiş.
Çok mu tatlı?
Hemen uyudu baksana. Ay çok tatlı. Hadi bakalım uyusun bakalım, bu gece bizim misafirimiz olsun. Ay günah günah.
Dur ona gece lambası açayım mı?
Günah. Hadi gece lambası da getir ona. Dur bakalım ışıkları kapatalım. Bunu çok sevecek bu gece lambasını.
Dur bakayım ama var mı şarjı?
Şarjı mı yok yoksa? Ay çok da güzeldi o ya.
Neredeydi bu ya?
Tüh. Elif bunu çok sevecekti.
Aha varmış.
Elif'in ama bir şey soracağım.
Aha.
Elif geldiği zaman kızmasın mı?
Al.
Ay şarjı da var. Çok güzel oldu burası, tam ördeğe göre baksana.
Al koyalım burada dursun.
Çok sevindi baksana. Hadi biz çıkalım.
Al.
Hadi bakalım biz çıkalım.
Tamam işte bak. Y- yıldızların içinde al.
Evet, yıldızların altında uyusun bu tatlı ördek.
Hadi. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi biz çıkıyoruz Poyraz.
Hadi gidelim, ördek gelsin hadi.
Çok tatlı. Çok çok da güzel oldu.
Aa, Poyraz da gördü beğendi.
Elif, Poyraz Elif. Elif Elif Elif.
Ne oldu?
Çabuk Elif, ne yapıyorsun burada anneciğim? Gel gel, bir şey söyleyeceğim sana. Elif buraya gel çabuk.
Ne oldu yine, ne oldu?
Gel gel gel. Ay çok çok kötü bir şey duydum bugün var ya.
Ne duydun?
Az önce haberlerde gördüm. Elif nerede? Elif buraya gel.
Elif gel bakayım Elif.
Çabuk, çok önemli bir şey oldu. Gel gel gel.
Ne oluyor ya?
Gel şuraya gel gel gel. Elif bir şey diyeceğim. Duyduğuma göre bak haberlerde gördüm. Astronotlar bilinçsiz bir şekilde insanların bahçesine iniş yapıyormuş.
Nasıl iniş yapıyor?
Evet.
Uzaydan, uzaydan düşen astronotlar varmış ya.
Bir dur.
Evet, uzaydan düşen astronotlar varmış Elif, duydun mu sen?
Uzaydan astronot nasıl düşüyor? Orada hava enerjisi var bir kere.
He, uçarak mı geliyor?
Ya siz beni dinlemiyorsunuz ama gerçekten haberde gördüm. Birinin bahçesine düşmüş uzay astronot.
Aa, orada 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 geliyor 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 geliyor.
Bunlar bana inanmıyor. Bak bir şey diyeceğim size. Ben şimdi aşağı iniyorum, tamam mı?
Evet.
Sitenin içine ineceğim, bir bakacağım, tamam mı? Öyle bir şey var mı gerçekten?
Bak.
Birinin Altınova'da sitesine girmiş ya astronot. Anlamıyor musunuz? İnanmıyorlar ya. Neyse ben şimdi siteye iniyorum, tamam mı?
Güle güle.
Aşağı iniyorum, hadi bakalım.
Güle güle.
Güle güle.
Bana inanmıyorsunuz ama bir şey diyeceğim. Cama çıkın, tamam mı? Eğer bağırırsam Poyraz Elif diye mutlaka cama çıkın Elif, tamam mı anneciğim bak.
Ben hiçbir yere çıkmam.
Duydunuz mu?
Bay bay.
Poyraz Ali bay bay.
Güle güle.
Bay bay anneciğim, hadi kendine dikkat et, tamam mı? Ben bir bakayım gerçekten böyle bir şey var mı acaba?
Atın atın öpücük atın öpücük atın arkadaşlar.
Poyraz öpücük at anneye. Ben astronotu bulup geleceğim, tamam mı anneciğim?
Gel Poyraz gel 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 gel.
Bunlar bana inanmıyor oğlum ya. Neyse ben aşağı gidiyorum ya. Bunlar bana inanmıyor. Elif ben gidiyorum anneciğim. Tamam.
Aman aman dikkat et aman.
Camdan bana bakın, tamam mı? Ya bunlar bana inanmıyor ya, neyse.
Hastanıza bir şey olmasın.
Şunlara bak, dalga geçiyorlar ya. Ya astronot varsa gerçekten ben en iyisi asansörle gideyim. Asansörü çağırayım da yok merdivenle falan gitmeyeceğim ya. Merdivenlerde karşıma falan çıkarsa şimdi korkudan bayılırım ya. Neyse hadi bakalım, ay şu asansör gelsin de ineyim bakalım gerçekten öyle bir şey var mı acaba? Eğer bizim sitede astronot varsa var ya eyvah kesin bizim eve gelecek. Hadi bakalım inelim şimdi aşağıya. İşte geldim. Bakalım burada var mı acaba astronot falan. Ay bunlar bana inanmıyor ama gerçekten eminim bizim siteye geldiğinden. İşte arabamız orada. Çıkalım bakalım dışarıya. Bakalım buralarda bir şey var mı acaba? Arabanın etrafında neyse ki hiç kimse yok. Şöyle bakayım bir de. Acaba bizim siteye astronot gelmiş olabilir mi? İyi bari hiç kimse yok. Acaba şu tarafa da mı baksam? Belki orada vardır astronot. Neyse gitmeden önce bir oraya da bakayım da emin olayım. Ondan sonra çıkayım eve. Evet. Burada hiç kimse yok. Bir de şu tarafa doğru bakayım. Neyse ki bu tarafta hiç kimse yok. Bir de son olarak şuraya bakayım. Hii, İnanmıyorum işte. İşte gerçekten astronot, kesinlikle haklı çıktım. Hemen saklanayım da şöyle beni görmesin. İşte burada. Poyraz Elif'in balkonunun altında hem de. Eyvah, doğru söylüyorlarmış. Gerçekten haberlerde çıkanlar doğruymuş. Hareket ediyor. Hareket ediyor bir de. Benim çaktırmadan hemen şuradan bakmam gerekiyor. Bizim eve doğru mu çıkacak acaba? Gerçekten çıkıyor. Astronot Poyraz Elif'in evine doğru çıkıyor. Yükseliyor. Aşağıdan. Bir dakika ya. Bu da ne ya? Burada bir tane kutu buldum. Ee, bunu acaba astronot mu bıraktı? İçerisinde neler var acaba? Hii, İnanmıyorum. Bir sürü şeker var. Gizemli şekerler. Astronotun uzaydan getirdiği şekerler olmalı bu. Bunu alıp hemen eve gitmem gerekiyor. Nerede acaba? Astronot yukarı doğru çıkmaya devam ediyor galiba. Bakayım. Kesinlikle Poyraz Elif'in evine gidiyor işte. Bizim balkonun oraya gitti. Hemen onlara seslenmem lazım. Poyraz, Elif. Poyraz, Elif. Poyraz, Elif. Elif. Elif anneciğim. Astronot geliyor bizim balkonda Elif. Çabuk.
Eve geliyorum, sen de babana söyle anneciğim. Baksana bir tane de kutu buldum. Alıp hemen eve geliyorum, tamam mı? Eyvah, bizim bizim eve doğru çıkıyor. Çabuk balkonu kilitleyin, balkonu. Balkonu kilitleyin, astronot geliyor. Bizim balkonda çabuk. Ben de kutuyu alıp hemen eve geliyorum. Bunun içerisinde bir sürü sihirli şekerler buldum. Hemen bunu alıp eve gitmem gerekiyor. İşte söylemiştim ya bizim evimizi bulacağını. Gerçekten de haklı çıktım. Şimdi hemen bu kutuyu alıp eve gitmem lazım. Eyvah, asansör üçüncü katta. Ben en iyisi merdivenle çıkayım eyvah. Biraz ürkütücü ama neyse hiçbir şey olmaz. Işıklar da yanmıyor eyvah. Peşimden gelmez inşallah. Neyse ki ışıklar çalıştı. Acaba bu kutunun içerisinde daha neler var? Bir sürü rengarenk abur cubur gördüm. Eve gidip bunları açacağım Poyraz Elif'le beraber. Çok yoruldum ama neyse ki geldim. Hemen zile basayım da söyleyeyim onlara. Balkonu kapısını kilitlesinler. Çabuk çabuk.
Sen niye bunu başımıza bela ettin ya?
Tut. Kutu buldum, kutu.
Bak, balkonda bak, balkonda bak, bak.
Çok yoruldum. Bir dakika. Balkona gelmiş astronot.
Bu nasıl balkona girdi?
Ah, bilmiyorum. Elif balkona gelmiş. İçeri girebilir her an. Kutuyu açmayın. Kutuyu açtılar babası, görüyor musun? İçerisinde bir sürü.
Ya sen niye bunu aldın, niye?
İçinde bilmiyorum bir sürü.
Bilmiyorum, aha şimdi bu bak istiyor.
Eyvah, neler var içerisinde.
Şimdi nasıl yapacağız?
Elif, sihirli toz. Sihirli tozu buldum işte. Astronotu bununla göndereceğiz. Duydunuz mu?
Hele şunlara bak.
Dilim çıktı.
Elif beni mi kandırıyorsun? Elif hemen niye açtınız yiyorsunuz öyle? Elindeki ne senin?
Ya hele şunlara bak ya.
Kızım ne olduğunu bile bilmiyoruz.
Anne Poyraz, anne Poyraz boncuklu şeker yiyor, ben de dil şekeri yiyorum.
Astronotun getirdiği bir şeker. Poyraz bakayım.
Ya bunları verelim gitsin buradan, verelim.
Poyraz oğlum sen neden ama yiyorsun? Ya bir şey söyleyeceğim. Benim elimdeki tozun kesinlikle bir anlamı olmalı. Aç bakalım şunu kapağını.
Ver bakayım ben bir deneyeyim.
Dur dur bir dakika dur. Çek bakalım kapağını bir.
Dur dur.
Elif diline ne oldu ya? Elif beni kandırıyorsun. Bir şey diyeceğim ya. Bu şekerler uzaydan gelmiş olabilir diyorum sana.
Ben bunu yiyeyim mi? Yiyeyim mi bunu?
Bu aa sihirli tozlu şeker.
Bana kaşık ver.
Bir şey diyeceğim.
Bakayım nasıl bir şey.
Ya hayır bence deneme. Deneme bence ya.
Niye?
İçinde sihirli bir güç olabilir eminim.
Niye?
Uzaydan.
Elif yiyor, Poyraz yiyor. Ben de bunu yemeyeceğim ya.
Ama ama o toz. Ne oldu Poyraz Ali, neden ağlıyorsun? Acaba başka neler var burada? Ne oldu ne oldu? Neden kavga ediyorsunuz? Neden kavga ediyorsunuz? Onu mu istiyor Poyraz Ali? Elif ver anneciğim ver. Elif ver anneciğim ver. Yeme diyorum bak, yeme sakın yeme. Elif baban yiyor. Elif yeme desene şuna.
Yemeli.
Yemesin anneciğim yemesin, bak bir şey
Bir.
Yeme yeme yeme.
olabilir.
Bence bir şey olmaz.
Ya yiyecek galiba. Aa, neden yedin?
Anne babam kayboldu.
Ya ben yeme dedim ona, kesinlikle emindim zaten.
Ben de dedim.
Ya uzaya gittiyse Elif? Baban ya uzaya gittiyse? Astronot içeri gelecek Elif.
Ne bir daha gelmezse?
Bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bir şey diyeceğim. Çabuk o şekeri bana getir. Elif koş bana getir onu.
Getirdim getirdim.
Elif ne yapacağız biliyor musun? Eğer eve astronot girerse bu tozlu şekeri ona yedireceğiz. Duydun mu beni? Sihirli bir güç.
Anne zaten o getirdi.
Tamam işte o getirdi ama düşürdü, bu bilerek getirmedi. Bizim eve havalanırken bu kutuyu düşürdü arkasından. Anladın mı? Bütün sihirli güçlerini biz aldık.
Anne o arkasında mı miydi?
Tabii ki de biz aldık bütün güçlerini onun şu anda. Bak hazinesi var burada. Uzaydan getirdiği bir hazinesi Elif.
Anne şuna bak. Anne şuna bak.
Baksana burada. Elif burada bir toz daha var. Görüyor musun?
Onu da ben yiyeceğim.
Sakın yeme. Hayır, senin de kaybolmanı istemiyorum. Astronot gelirse yoksa ben ne yapacağım tek başıma?
Anne jel.
Ver bakalım şunları, ver ver ver. Bekle, her an astronot balkondan evin içine girebilir, tamam mı? Hemen bir çözüm bulmamız lazım. Bu kutuyu şimdi şuraya koyacağım. Elif ben balkona gidiyorum, tamam mı? Neredesin anneciğim? Kardeşine bak, tamam mı? Balkona bakıp hemen geliyorum, tamam mı? Bakalım gerçekten içeri girecek mi astronot? Bakayım acaba. Sesler geliyor, gerçekten de buraya geliyor galiba. Astronot geliyor. Elif geliyor. Buraya doğru geliyor, evin içine girdi. Evin içine girdi. Hayır, yanıma gel, yanıma gel. Bağırma, yanıma gel. Poyraz da bağırıyor ya. Bir dakika, geliyor, buraya doğru geliyor. Elif burada duruyor astronot. Çabuk buraya gel, bir plan yapmamız lazım. Bir dakika bakayım. Ne yapıyor? Geliyor Elif, geliyor. Zehirli toz. Zehirli toz, hemen yüzüne fırlatacağız bunu. Elif bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bir Elif aç şunu Elif, çabuk çabuk açman lazım hemen onu anneciğim.
Açılmıyor.
Gelmeden ona yedirmemiz gerekiyor. Yüzüne doğru üfleyeceğiz, tamam mı? Aç bakalım.
Açtım.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun anneciğim? Şöyle alıyorum ben elimle, tamam mı? Biraz şöyle avucuma dök. Avucuma dök Elif. Yüzüne doğru atmam lazım. Dök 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 dök. Dök, hemen yok etmem lazım. Babanı yok ettiyse kesinlikle onu da yok edecektir. Üfleyeceğim, tamam mı, yüzüne doğru. Sen şöyle geç. Sen geç bakalım şöyle geç geç geç. Bakalım orada mı? Geliyor galiba. Elini gördüm. Eli burada Elif, görünüyor. Geliyor. Hazır mısın Elif? Hazır mısın? Sen üfleyeceksin. Bir. Yaklaş yaklaş, üfle üfle. İki, üç, üfle. Biraz daha. Elif biraz daha. Çabuk. Az kaldı, çabuk.